Bu alem kimsenin kimseyi konuşturduğu alem değildir. Herkesin birbirini susturduğu alemdir. Bu aleme göre hareket etmediniz. Bunun cezası da eğer yaşamak istiyorsanız tasınızı tarağınızı toplayıp defolun gidin İstanbul'dan.
Para karakol, cadde maraton. Çıkın dışarıda, gezin kim imparator. Tipiniz Cihangir, tipi müziğiniz bir dekor. Karşılaşsak bir sokakta basamazsın akor. Sizin alayınız kolpa, gerçek değilsiniz valla. Görmedim hiçbirinizi, hiçbir gün bir dar sokakta. Hani atıyordunuz, yatıyordunuz, geziyordunuz siz. Vuruyordunuz, kırıyordunuz, çıkıyordunuz siz. Sizin hayatınız bu, bu, sadece dırdır. Çok fazla iş yapar bilir misin sokaklarda gırgır. Benzemez story atmaya, sesini duyunca eder vın. En kralının canı bile küçücük bir çekirdek kadardır. Ankara'da Çin Çin, otuz beşte tenekeli. Sokaklarda hep win, her şehirde var biri. Bana her yer sıfır bir hala, mahallem kale gibi. Dört mahalle dört kardeş bize, İstanbul avuç içi. Dedikodu değil duyduklarınız, görseniz abi dediklerinizi. Sokağın içinde hükmedemeyen pembe mahallede oluyor vezir. Koyun taşağımı bir tarafına, bozulur dengesi terazinizi.
Bunun çocuğu. Dayı sinir. Amına kodumun çocukları, herkes işini yapsın oğlum. Adam vurmak sizin neyinize gevşekler. Siktirin gidin kadın kuaförlüğü yapın oğlum. Kadın kuaförüsünüz oğlum. Bilmiyor musunuz sizi gevşekler? Yavşaklara bak. Herkes işini yapsın oğlum. Adam vurmak sizin neyinize.